Eğer mutluysan ve şarkı söylüyorsan vur ayağını. Eğer mutluysan hey diye bağır. Eğer mutluysan hey diye bağır. Eğer mutluysan ve şarkı söylüyorsan hey diye bağır. Şimdi zor kısmı. Eğer mutluysan hepsini baştan. Hey hey hey. Eğer mutluysan hepsini baştan. Eğer mutluysan ve şarkı söylüyorsan son kere baştan. Hey hey hey. Evet, bugün şenliğimizi burada bitiriyoruz. Seneye hem yaz okulunda hem de daha güzel şenliklerde hep birlikte olmak dileğiyle sizden ricam etrafta gördüğünüz çöpleri de bu tarafa doğru götürün giderken.